Selamünaleyküm arkadaşlar. Ormana geldik. Bugün de farklı bir atış deneyimi yapacağız. Bugün hurdaya çıkmış, artık kullanılmaz durumda olan bir 7 inç tabletimiz var. Buna 36 kalibre tüfeğimizle bir atış yapacağız. Bakalım tablet ne oluyor? Ya da işte nasıl bir şey oluyor? Bakacağız. Bu arada arkadaşlar tablet ekranı dahil her şey aktif. Yani aktif derken çalışmıyor ama üstünde bütün parçalar var. Bataryası bile üstünde. Biz bu arkadaşı şimdi hurdaya uğurlayacağız. 36 kalibre tüfeğimizle. Atış attığında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 36 kalibre tüfeğimizle tabletimize 3 atış yapacağız. Bakalım ne oluyor. Evet, tüfeğimiz dolu. Emniyet açık. Evet, atışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk atışta teli vurduk. Gidip bakalım ne oldu. Arkadaşlar teli vurmamışız. Basınçla yerinden çıkmış. Evet arkadaşlar, iki tane daha attık. Şimdi gidip bakacağız. Evet arkadaşlar, 3 atışın sonunda gördüğünüz gibi tabletin bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. Şu şekilde bakın, anakart, manakart hepsi içinde. Hazır aktif. Tabletimiz bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın her şeyi üstünde. Bataryası acayip bir şey olmuş. Ben anlamadım, bu batarya böyle tuhaf bir hal almış. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi 36 kalibreyle attık. 3 atış yaptık. Gördüğünüz gibi tabletimiz bu halde. Şimdi aynı işlemi 20 kalibreyle yapacağız. Ve devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, 36 kalibre tüfeğimizi atmıştık. Şimdi de 20 kalibre tüfeğimizi de atacağız. Bunun ekranı çatlak. Herhangi bakın kurşun deliği falan yok. Arkasında kılıfı bile var. Hatta zoomlayayım. Daha detaylı görün. Bakın şu şekilde. Ekran sadece çatlak. Herhangi bir kurşun deliği vesaire yok. Evet arkadaşlar, 36 kalibre tüfeğimizi de atmıştık. Diğer tablete, öbür tablete de 20 kalibre tüfeğimizi atacağız 3 adet. Bakalım nasıl hasar oluşacak. 36 kalibre delip geçmişti. Herhangi bir parçalama vesaire bir şey yapmamıştı. Bakalım 20 kalibre ne yapacak? Evet arkadaşlar, 20 kalibre tüfeğimize de attık 3 adet. Evet arkadaşlar, tabletin şekli ortada gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 tane de buna atmıştık. Bakın tabletin bütün parçaları üstünde, bataryası vesaire, her şeyi, ekranı gördüğünüz gibi. Tablet bu şekilde. Artık çöp. Arkadaşlar şöyle elime alayım. Evet, bu arkadaşı 36 kalibreyle, bunu da 20 kalibreyle parçalamıştık. Gördüğünüz gibi 20 biraz daha dağıtmış ortalığı. 36 şu şekilde biraz daha sakin. 20 daha bir dağılmış. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.